Bu masada gördüğünüz ve açıkçası tabip odalarında ve Merkez Konseyi'nde yönetici olmuş da mahkemeye çıkmamış birisi yok. Dahası gene bu masada oturan başkanlarımızdan uzun süre gözaltı yaşayanlar oldu. Ama bugün bir adım daha ileriye gittik, bir tutukluluk ortaya çıktı. En azından şimdiye kadar böyle bir tutukluluk yaşamamıştık. Ve bu da bahane edilerek Türk Tabipleri Birliği'ni yok etme projesi ortaya çıktı. Yeni bir yasa tasarısı karşımıza gelecek. Neyle karşılaşacağız bilmiyoruz ama sonuçta amaç Türk Tabipleri Birliği'nin ismini yok etmek, gücünü yok etmek. Ancak bu tür girişimler daha önce de yapılmaya çalışıldı ve hiçbirisi başarılı olmadı. Türk Tabipleri Birliği'nin meslek örgütü olarak gücünün arttırılması gerekirken yok edilmesini kabul edemeyiz. Dünya Tabipler Birliği'nin arzu ettiği tek nokta vardır. O da ülke tabipler birliklerinin hükümetlerden bağımsız ve diledikleri gibi söz söyleme hakkına sahip olması. Bu elimizden alınmaya çalışılıyor. Bunun karşısında durmak için tüm gücümüzden savaşacağız ve tüm gücümüzle de bunun üstesinden geleceğiz. Umarım ki bu ülke daha iyi günler görür. Adaletin, eşitliğin, özgürlüğün, demokrasinin ve barışın e, hepimizin gündeminde olduğu günler yaşarız.